İnsan niyet ile nasip arasında bir çizgide yaşar. Rabbim niyetimizi salih, nasibimizi hayır eylesin. Amin. Allah'ım senden senin güzel isimlerin hürmetini istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tövbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ver. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle hastalıklarımıza şifa ver. Amin, amin, amin. Allah'ım, mümin kardeşlerimizden hasta olanlara şifa, dertli olanlara deva, borçlu olanlara eda, sıkıntıda olanlara gönül ferahlığı ver. Amin. Ey hiç açılmaz gibi görünen kapıları bile ardına kadar açmaya muktedir olan Rabbim! Senden arkasında hayır ve güzellik olan bütün kapıların bizim için açılmasını diliyoruz. Amin. Allah'ım, senden bildiğim ve bilmediğim, şimdi ve gelecekte her türlü hayrı dilerim. Bildiğim ve bilmediğim, şimdi ve gelecekte her türlü şerden sana sığınırım. Senden cenneti ve cennete yaklaştıran söz ve eylemi lütfetmeni niyaz ederim. Kulun ve Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği hayrı isterim. Kulun ve Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şeylerden sana sığınırım. Benim için yazdığın her şeyin sonunu iyi yapmanı dilerim. Ey rahmetlerin en merhametlisi, rahmetinle dileğimi yerine getir. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Eğer Allah'tan korkarsanız, O size iyi ve kötüyü ayırt edecek bir anlayış verir. Suçlarınızı örter ve sizi bağışlar. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir.
Ey iman edenler! Adalet ve dürüstlüğün tanıkları olarak Allah için kollayıp gözetleyenler olun. Bir topluluğun çirkinlik ve kötülüğü sizi adaletsiz davranmaya asla itmesin. Adaletli olun. Bu takvaya, korunup sakınmaya daha uygundur. Allah'tan sakının, Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. Çok şükür Rabbime. Ya Rabbi, damla kadar da olsa sevabım, lütfeyle de cennetini aç bana. Şaşkın da olsa aklım, kerem eyle de sana gelen yolları aç bana. Söz Hazreti Yusuf gibi güzel, Hazreti Eyüp gibi sabırlı, Hazreti Hamza gibi cesur, Hazreti Bilal gibi yanık olmalı. Söz Hazreti Ebubekir gibi sadık, Hazreti Ömer gibi adil, Hazreti Osman gibi hayalı, Hazreti Ali gibi alim olmalı. Söz Hazreti Muhammed gibi sallallahu aleyhi ve sellem güvenilir olmalı ki alem gül kokmalı, söyleyene yakışmalı. Selam olsun Allah için sevenlere, selam olsun Allah için verenlere, selam olsun Allah için secde edenlere, selam olsun Allah'ın emirlerine uyanlara, selam olsun Allah için hakkı söyleyenlere, selam olsun Allah'ın Resulüne uyanlara, selam olsun Allah için selam verenlere. Selamun aleyküm. Kılıçların açtığı yaralar iyileşir ama dilin açtığı yara iyileşmez. Hazreti Ali radıyallahu anh. Hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan daha doğru olana ulaştırır de.
Ya Rabbi, sana Meryem'in temizliğiyle gelmek istiyorum. Günahlarla kirlenmeme izin verme. Sana Musa'nın duasıyla geliyorum. Şeytana uymam için peşimden koşanlardan kurtar beni. İsmail'in tevekkülüyle boynumu büküyorum. Beni ve soyumu sana kul olarak yaşat. Sana İbrahim'in şefkatiyle geliyorum. Sana gelmeme engel olan şeyleri bana göster ki onları kurban edeyim. Sana İsa'nın ruhuyla geliyorum. Beni kainata almanı diliyorum. Sana Yunus'un duasıyla yalvarıyorum. Beni yutan nefsimin karanlıklarından kurtarmanı bekliyorum. Beni selamet sahiline ulaştır. Sana Yusuf'un gömleğiyle geliyorum. Beni düştüğüm ümitsizlik kuyusundan çıkarmanı diliyorum. Sana Muhammed'in aleyhissalatu vesselam'ın kulluğu ve aşkıyla geliyorum. Ubudiyetimi miracın sırrıyla taçlandırmanı diliyorum. Amin. Bana yakın olanlar soyumdan gelenler değil, yolumdan gidenlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sessiz ağlar ya insan, kimse duymasın diye. Allah duyar, Allah görür, Allah bilir. Allah'ım güzel haberler veren, güzel şeylerden bahseden ve bizi hayırlara sevk eden güzel insanları dünyamıza misafir et. Sustum çünkü öyle diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Az konuşmak imandan, çok söz nifaktandır. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. De ki, ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindedir, şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Madem ki dua etmemizi emrettin Allah'ım, emrettiğin şu duayı kabul buyur. Bana hayrı ver, hayırsızsa hayra çevirip ver.
Ey Rabbim! Bana, babama, anama, mümin olarak evime girene ve bütün mümin erkek ve mümin kadınlara mağfiret eyle. Zalimlerin de sadece helakını artır. Gözyaşıyla birlikte edilen halis bir duanın temizleyemeyeceği günah yoktur. Ve sen yeter ki iste, bütün kalbinle, bütün samimiyetinle, içten ve en derin bir hisle, istemeyi veren Rabbim, vermeyi de sever. Sabır ağır bir imtihandır ama unutma ki hüküm de kesindir. Allah sabredenlerle beraberdir. Şükürler olsun Rabbime. Allah'ım, ellerimi sana açtım, el benim elim değil. Allah'ım, Peygamber Efendimizin Bedir'de açtığı el hürmetine, Hazreti Ali'nin Hayber'de açtığı el hürmetine, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'te açtığı el hürmetine, Fatih Cennet Mekan'ın İstanbul surları önünde açtığı el hürmetine, şu günahkar aciz kullarının elini, o duasını kabul ettiğin büyüklerimizin elinin altına koy. Onları geri çevirmediğin gibi bu günahkar ellerimizi de boş çevirme. Layık olduğumuza amelimize göre değil, lütfunun genişliğine göre lütfet. Günahkar da olsak, hatalı da olsak, sen bizim Rabbimizsin. En sevdiğinin hürmetine bizi affet. Amin. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bize, bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Ey Rabbimiz! Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Amin, amin, amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım günahtan, cehennem azabından, kabir azabından, zenginliğin fitnesinden, fakirliğin fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım çekilmez belalardan, isyana düşmekten, görülmez kazadan ve düşmanları sevindirecek musibetlerden sana sığınırım. Allah'ım verdiğin nimetlerin son bulmasından, verdiğin sağlık ve afiyetin gitmesinden, azabının ansızın gelmesinden ve her türlü gazabından sana sığınırım. Ya Rabbi, bizi peygamberlerinin ve salih dostlarının güzel ahlakıyla ahlaklandır. Senin yüce dinini güzelce teslim edebilme hususunda bizlere iman heyecanı, gayreti ve azmi ver. Bizi razı olduğun kullarının arasına kat ve bizi salihlerle beraber haşret eyle. Rabbim 99 adın hürmetine, sevenlerin sevdiklerin hürmetine, gül kokulu Resulüm sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, gönlümüzden geçen hakkımızda hayırlı olan sessizce içimizden geçirdiğimiz dualarımızı kabul eyle. Amin, amin, amin. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. İnşallah sizler de o mübarek dualarınızda bu kardeşinizi unutmayın inşallah. Saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olursanız onur olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah hepinizden razı olsun.